Merhaba, ben Hülya. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Mart ayında neler okudum videosuyla karşınızdayım. Benim için orta şekerli bir ay oldu. Hatta son bir haftası elim hiçbir şeye gitmedi, canım hiçbir şey istemedi. Ama genel olarak değerlendirdiğimde ya bir şeyler kendime katmışım, üzerine, kitaplar üzerine çok güzel sohbetler etmişim diyebildiğim bir ay oldu. Ben çok çok memnun değilim ama genel olarak da kötünün iyisi diyebiliriz. Umarım sizin ayınız benimkinden çok daha güzel geçmiştir. Bakalım neler okumuşum. Şöyle toplu olarak göstereyim. E, zaten pek çoğunu Instagram'da görmüşsünüzdür. Bazılarını da paylaşmadım. E, elim yorum yapmaya gitmedi. E, ama yavaş yavaş paylaşırım diye düşünüyorum. E, bakalım ilk elime gelen Müslüman Kadının Kurtarılmaya İhtiyacı Var mı? Bu kitabı zaten e, tek incelediğim bir video paylaştım. E, görebilirsiniz. E, severek okuduğum bir kitap oldu. Üzerine düşündüğümüz bir kitap. Ve gelelim Mişima grubumuzda okuduğumuz Denizi Yitiren Denizci'ye. E, Mişima videosu e, bu Mişima'nın bütün eserlerini ikinci kez okuduğumda gelecek. Ancak e, şöyle söyleyebilirim. Denizi Yitiren Denizci ile gönül rahatlığıyla başlayabilirsiniz. İnsanların ikiye bölündüğü kitaplardan olduğunu düşünüyorum. Seven çok seviyor, sevmeyense çok mesafeli yaklaşıp içinde geçen bazı sahnelere e, mesafeli olduğundan dolayı e, sevmeyebilirler. Çok da e, iyi anlayabiliyorum onları ama ben e, biraz daha nesnel bir gözle baktığımı düşünüyorum. Bu yüzden de yazarın yaşadıklarıyla, yazarın kafasındakilerle, e, ruhunda e, kopan fırtınalarla çok bağdaştırdığım için Denizi Yitiren Denizci'yi çok seviyorum. Size de tavsiye ederim. Eğer Mişima ile tanışmak istiyorsanız bence güzel bir başlangıç olacaktır. Gelelim Roman Gibi'ye, Pennac'ın kitaplara ve okumaya dair. Büyük bir keyifle okudum. Gerçekten e, içinde o kadar çok cümlenin altını çizdim ki hem okuma şevkimi arttırdığını düşünüyorum hem de e, okurken aslında neler hissettiğimi de bir ayna tutulmuş gibi hissettim. Kitap okurunun hakları diye ufak bir maddeler var. İsterseniz size onlardan da bahsedeyim. Belki kitabı daha istekli bir şekilde okuyabilirsiniz. Ya da merak edip alırsınız. Çok isterim bu kitabı okumanızı. Okumama hakkı, iki sayfa atlama hakkı, üç bir kitabı bitirmeme hakkı, dört tekrar okuma hakkı, beş canının istediğini okuma hakkı, altı boverizm hakkı, yedi can, canının istediği yerde okuma hakkı, sekiz çöplenme hakkı, dokuz yüksek sesli okuma hakkı, on susma hakkı. Kitap okumaya dair çok robotlaştıran sistemlerin olduğunu görüyorum ve bu benim gerçekten çok canımı sıkmaya başladı. Hatta geçenlerde bir hikaye paylaştım ve bazı arkadaşlar şey dedi. Canını sıkan ne? Neden canını yaktılar senin diye. E, kitap okumak bir yarış değil. Okuduğunuz e, Kitap sayısı sizi daha değerli yapmıyor gerçekten. Ee, ben kitap okumanın çok öznen olduğunu düşünüyorum. Nasıl ki ibadet etmeniz ya da arkadaşlarınızla geçirdiğiniz o dakikalar çok önemli ya da evladınızla geçirdiğiniz o dakikalar çok önemli. Benim de e, kitap okurken paylaştığım o an aslında çok kıymetli. Ben e, size en kıymetlimi açıyorum ve kitaplar hakkında, okuduğum kitaplar hakkında yorumlar yapıyorum. Bu benim için çok özel. Ama e, arkadaşlarımın okuduğu sayfa sayısına, e, okuduğu kitapların sayısına bakmaksızın ya Selin ne kadar güzel bir kitap okumuşsun, önerir misin? Ya da Merve e, ben geçenlerde sende bir kitap gördüm, alsam mı sence, ne, ne dersin diye sorup e, aramızdaki güzelliği perçinliyoruz. Ama e, bazı sayfalar görüyorum. Ne yazık ki e, bir yarış haline dönmeye başladı. E, sen daha çok okudun, hayır ben daha az okudum gibi ya da ilk önce ben okuyacağım o kitabı, yeni çıktı hemen okuyacağım, hemen paylaşacağım gibi bir e, maalesef pek de hoşlanmadığım durumlar görüyorum. Bu da benim canımı sıkıyor açıkçası. Instagram'ı pek çok kez kapatmayı düşündüm. Ama bir yandan da şey diyorum, hani başkalarının yaptığı e, beni pek de ilgilendirmemeli. Sonuçta onları görmeme hakkım var. E, Umuyorum ki eğer siz de kitap okumayı seviyorsanız bunu sadece kendiniz için yaparsınız. Ben arkadaşlarımın severek paylaştığı kitapları edinip okumayı da çok seviyorum ama onlarla bir yarış halinde değilim. Umarım bunun artık daha fazla yarış olmaması ve en azından edebiyatın daha az kirlenmesi, hatta hiç kirlenmemesini diliyorum. Roman gibi de e, okuma şevkinizi artıracak kitaplardan bir tanesi. Hatta hani bu kitap sayısı falan dedim ya, isterseniz bununla ilgili güzel bir alıntı söyleyeyim size. Aslında kitap sayısı tabii ki önemli ya da kitap sayfa sayısı ama ne yönden önemli bir bakalım isterseniz. Sayın sayfalarınızı. Okunmuş sayfa sayısına hayret etmekle başlarız. Sonra okunacak az bir şey kalmasından korktuğumuz an gelir. Sadece elli sayfa. Göreceksiniz. Bu hüzün kadar tatlı bir şey yok. Savaş ve Barış iki büyük cilt ve okunacak sadece elli sayfa kaldı. Yavaşlarız, yavaşlarız. Yapacak hiçbir şey yok. Sonunda Natasha, sonunu söylemiyorum. Ee, gerçekten bu beni çok heyecanlanmış, heyecanlandırmıştı okurken. E, gerçekten e, büyük büyük hani e, tuğla diyoruz ya bazı kitaplara. O kitaplar özellikle bizi sarıyorsa, sarıp sarmala, sarmalamak istiyorsak o sayfa sayısı tamamen uçuyor ve son sayfalarda ufak bir korkuya kapılıyoruz. E şimdi ne olacak? E bitecek, e boşluğa düşeceğim ki genelde boşluğa düşülüyor. E, gerçekten bazen kendinize günlük e, sayfa sayısı koyduğunuzda, ki Aslı çok güzel yapmıştı. Her gün yüz sayfa diye bir etkinlik başlatmıştı ki ben pazartesi yeniden başlıyorum ona. E, Pazartesi ayın beşi, beş Nisan'da yeniden başlayacağım. E, her gün yüz sayfa okuyarak e, hem beklettiğimiz kitapları okuyabiliyoruz. Yani yüz orada tamamen önemsiz bir sayı aslında. Siz yirmi de diyebilirsiniz, otuz da diyebilirsiniz. E, ama her gün elinize en azından bir beş on dakikanız da olsa ayırarak, ayırarak kitap okursanız bunun sizin için ne kadar iyi bir terapi olduğunu göreceksiniz. E, ve pek çok dünyayla tanışmış olacaksınız. Yani e, belki Rusya'ya hiç gidemeyeceksiniz ama e, Sankt Petersburg'un sokaklarında dolaşacaksınız. Ya da Paris'e belki hiç gitme fırsatınız olmayacak ama e, sanki Paris sokaklarında bir çiçekçiden aldığınız çiçeği kokluyormuş gibi hissedeceksiniz. Bence bunu yapabiliriz. E, ve edebiyatın büyülü dünyası sizi içine bir kere davet ettiği zaman oradan çıkabilmek pek de mümkün değil. İşte ben bunun kirlenmemesini istiyorum. E, gerek o Paris sokaklarındaki çiçekçilerin kokusunu almaya devam etmek istiyorum ya da e, Afrika'daki açlığın o sayfalardaki acı dolu yönünü de görmek istiyorum. O yüzden edebiyat çok güzel bir şey. Ve devam edelim. Turgenyev'den İlk Aşk. Eee Çok çok büyük bir keyifle okuduğumu söyleyemeyeceğim. Şimdi e, Babalar ve Oğullar'dan sonra tabii ki e, kıyas götürmez ama e, İlk Aşk evet çok güzel, çok da güzel bir kadın karakter kattı bana e, Zinaida. E, Petrovic kendinden beş yaş büyük e, bir kadına aşık oluyor ve bu kadının e, bir sırrı var. Bu sırrı sayfalar ilerledikçe görüyoruz. E, heyecanlı bir kitap. E, dönemin Rus e, sistemini çok güzel yansıttığını düşündüğüm bir kitap aynı zamanda. E, örneğin bazı ufak detaylarda, nasıl diyeyim, mesela bir prensesin e, borçlarının olması, komşusundan para istemesi gibi bazı ufak detaylarda sistemin nasıl çöktüğünü gördüğümüz kitaplardan bir tanesi. E, İletişimin şöyle de güzel bir özelliği var. Ön söz ve son sözün e, çok değerli yazıldığını düşünüyorum. Çok özenle hazırlanmış. E, hacimli bir kitap değil ama o ön söz ve son sözle beraber e, ve kronoloji de var. Şöyle göstereyim. Çok keyifli hazırlanmış. Ben e, kitap kadar e, hazırlanmasını da çok sevdim. İşte dönemin Rusya'sından da bazı e, görseller, fotoğraflar var. E, Beyza Altay çevirisiyle eğer okumak isterseniz iletişimden okumanızı tavsiye ederim. Evet biliyorum Rus edebiyatında çeviri çok büyük bir sıkıntı olabiliyor. Her zaman güvendiğimiz kişilerden e, destek almaya çalışıyoruz ama e, bu çeviriye ve yayına e, güvenebilirsiniz. Ve gelelim kitaptan söze de okuduğumuz bir kitaba, Colombani'nin Saç Örgüsü.
Ee, bunu maalesef sevemedim. Sebebini söyleyeyim. Sevilmesinin, çok satmasının sebebini anlıyorum. Satmasının da gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü pek çoğumuz e, dünyanın e, pek çok yerindeki kadınların acılarından bir haberiz. E, bu kitapta da üç ülke, üç kadın, üç kültür, üç acı sakla, e, saklı aslında. İtalya'ya gidiyoruz, Kanada'ya gidiyoruz ve Hindistan'a gidiyoruz. Üç kadının hikayesi birbirlerinden çok farklı noktalarda da olsa kesişebilir mi? Evet, kesişebilir. Çünkü hepimiz aslında bir e, ipin ucundayız ve bu ip e, hepimizin e, bir şekilde eline, boynuna dolanıyor. Bazımızı yukarı çekerken bazılarımızı dibe çekiyor. O yüzden bu kitap evet çok güzel bir mantıkla yazılmış. E, feminist bir kitap olduğunu söyleyemeyeceğim açıkçası ama onun haricinde çok güzel yerlere değinen, daha derinlikli işlenmesi gerektiğini düşündüğüm bir kitap. E, belki de o yüzden sevmedim. Çok kısa kısa geçilmiş ve sanki altı doldurulamamış gibi bir hissiyat bıraktı bende. Üç kadın, üç hayat, üç kıta, tek bir talep, özgürlük. Evet, çok güzel dediğim gibi mantığı çok güzel, kurgusu güzel ama hikayeler biraz yavan. Ve gelelim diğer kitaptan sözü okumamıza. Latife Tekin'den Berci Kristin Çöp Masalları. Latife Tekin'in sevenenin çok olduğunu, çok değerli bir kalem olduğunu biliyor ve e, evet ben de çok saygı gösteriyorum ama bu kitabı ben çok fazla sevemediğimi söylemeliyim. Başlangıçlar çok güzeldi. E, bir çöplüğün nasıl yaşam alanına dönüştüğüne, nasıl insanların kandırıldığına ve kendilerini kandırdıklarına tanık oluyoruz. Çok güzel bir şekilde kurgusuyla başlayan bu kitap sonlara doğru beni sıkmaya başladı. Çok fazla tekrara düştüğünü ve dilinin, hatta grupta da söyledim, dilinin üstten yazıldığını düşünüyorum. Evet, çok fazla acı var, çok fazla düşünülmesi, sorgulanması gereken şey var. Ama bunu sürekli ay çok acı var, çok acı var deyip de e, dallanıp buda-, budaklandırmaktansa bir şey bekliyorsunuz, bir hareket bekliyorsunuz, bir sonuç görmek istiyorsunuz. E, ben de o yarım kaldı bu kitapta. Yoksa e, dediğim gibi özellikle bir yirmi sayfası, otuz sayfası çok güzeldi. Sonra giderek o heyecanım azalmaya başladı. Okunmalı mı? Bence okunmalı. Ama ısrarla tavsiye ediyor muyum? Hayır. Ee, ama yine de bakmanızı tavsiye ederim. Gelelim bir ilk kitaba. Ezgi Özbek Şenel'in Kartelası. Eksik parçadan çıktı. Kapak tasarımı da oldukça güzel. Ee, bu bir ilk kitap ama bence ilk kitap gibi değil. Çok güzel bir kurguya sahip ee, ve açıkçası şaşırdığımı da söylemeliyim. Ee, Karanlık bir edebiyat var aslında burada. Aynı zamanda pek çok renkten bahsetmesine karşın hayatın ona vermiş olduğu yüklerden sıkılan, kendini o kravatının arkasında boğulmuş hisseden pek çok insanın e, duygularına tercüman olan bir kitap bu. E, çok güzel bir e, evren kurmuş Şenel ve bu evrende e, canı yanan insanlar var ve intikam almaya çalışan insanlar olduğu kadar e, umutla hayata bakmaya çalışan insanlar da var. Çok güzel bir olay var. Tek, e, tek sıkıntım bu kitapta bazı cümleler çok fazla uzamış ama onun haricinde çok beğendiğim ve e, yazarın diğer kitabında merakla bekleyeceğim bir başlangıç oldu benim için. Kırmızı, mavi, sarı işte ana renklerin dansı. Son iki, üç, dört. Tavsiye ederim. Ve gelelim diğer bir kitaba. Burası Radyo Şarampol. Şükran Yiğit. Galiba ayın en sevdiğim e, üç kitabından bir tanesi bu. Çok beğendim. Çok beğendim. Bence bu kitabı alın okuyun. E, Burası Radyo Şarampol bir genç kızdan baş, başlayarak e, onun büyümesini izlediğimiz bir devri, bir devrin sonunu gördüğümüz bir kitap. E, Antalya'da başlıyor. Gitmediğiniz sokaklarda geziniyorsunuz. E, o genç kızın e, Filiz'in nasıl serpildiğini görüyorsunuz, nelerle karşılaştığını görüyorsunuz. seksen darbesinden e, Berlin Duvarı'nın yıkılmasına kadar olan süreci görüyorsunuz. E, çok güzel bir olay örgüsü. yediden Edebiyat'la okuduk bu güzel kitabı. Selin'in önerisiydi. İyi ki önermiş, iyi ki okumuşuz. Ankara Mon Amour'u okuyunca çok sevmiştim Şükran Yiğit'i. Ama sonraki kitabını ben e, atlamışım ya da görmemişim. İyi ki Selin hatırlattı bana Şükran Yiğit'i. İyi ki okudum. Benim gerçekten e, şöyle hem kalbimi kıran hem kalbimde kelebekler uçuşturan bir kitap oldu bu. Elimden bırakamadım. E, karakterin dinlediği şarkılardan tutun, karakterin hayatına değen kişilerin bile çok değerli, çok özel insanlar, naif insanlar olduğunu görmek çok temiz bir edebiyat, çok temiz sayfalar, hiçbir fazla kelime yok, hiçbir fazla karakter yok. Çok nizami, gerçekten çok güzel bir kitap bu. Çok beğendim. Zaten yorumumu da okumanızı isterim bu kitapla ilgili. Instagram'da paylaşımımı da e, alt bilgi kutucuğuna koyarım. Okumanızı istediğim kitaplardan bir tanesi. Gelelim beni şaşırtan, e, çocukların da karanlık dünyasını görmemi sağlayan kitaplardan bir tanesine. Sineklerin Tanrısı'nı okumuşsunuzdur. Belki Stevenson'un e, Kaçırılan'ı da okumuşsunuzdur, görmüşsünüzdür. Çocuklar zannettiğimiz kadar masum olmayabilirler. Onların da e, gizli düşünceleri, karanlık düşleri olabilir.
Andres Barba aslında biraz da bunu gösteriyor bize. Tropik bir orman ile devasa bir nehrin arasına sıkışmış küçük bir şehir. San Cristobal. Biz oraya gidiyoruz. Orada e, sokak çocuklarının yetişkinlere saldırmaya başladığını görüyoruz ama onların sebebi var. Bu sebebi anlamak ise çok zor. Çünkü kendi dilleri farklı. Aralarında farklı bir iletişim kullanıyorlar ve e, görünmüyorlar. Görünüyorlar ama göründüklerinden sonra saldırdıklarından e, ve e, bazı kişilerin ölümüne sebep olduktan sonra bir daha ortadan kayboluyorlar. Peki onlara ulaşabilmek mümkün mü? Artı e, ulaştıklarında ne yapacaklar? Sonuçta onlar çocuk. E, hangi, nasıl bir ikilemde kaldıklarını hayal edebilirsiniz. E, gerçekten çok ters köşe yapan kitaplardan bir tanesi. Barba çok güzel bir dil kullanıyor. Asla e, ajitasyon yok. Asla ım, klişe ifade yok. Hiç hiçbir tarafı yargılamıyor. E, tamamen olayın ilginçliğine çekiyor sizi ve e, bu kadar kısa bir kitapta sizi farklı farklı yerlere götürüp e, o ikilemi iliklerinize kadar e, yaşamanızı sağlıyor. Çok beğendiğim kitaplardan bir tanesi oldu. Notos kitaba da ayrıca e, bir tebrik <laughs> de bulunmak isterim. Çok güzel kitaplarla buluşturuyor bizim. Ve gelelim Kadınlar Adası'na. Bunu da çok güzel kadınlarla birlikte okuduk. Çok umutluydum bu kitaptan. Beklentim çok yüksekti. Çok da güzel başladı. E, ve tarihi bir özelliği de var bunun. E, yirmi dört Aralık bin altı yüz on yediye gidiyoruz. E, Norveç'in en kuzeydoğusunda bir ada, Vardo. E, tam denize açılacakları sırada e, bir fırtınanın çıkmasıyla ölen e, erkekler var ve bu erkeklerin geride bıraktığı eşleri, anneleri, çocukları var. E, bu kadınlar ne yapıp ne yiyecekler? Çünkü tek geçim kaynakları o erkeklerdi. E, onların yardımı olmaksızın hayatta nasıl devam edecekler? Hayatta kalıyorlar elbette. Ancak başına gelenleri görüyoruz o insanların başına, o kadınların başına. E, evet, çok güzel bir e, olay var. Çok da güzel tarihi bir kaynaktan besleniyor. Ancak e, a, kitabın arka kapağında da dediği gibi feminist tarihi roman mı? Bence değil. E, çok boşluk var bu kitapta. Fazlasıyla boşluk var. E, karakterler yüzeysel işlenmiş. E, halbuki o kadar güzel işlenebilirdi ki çok güçlü karakterler var çünkü. O karakterlerin sesini biraz daha açsaydı, e, biraz daha o soğuğu iliklerimizle hissetseydik. Çünkü coğrafi olarak da anlatılmaya çok müsait bir ortam var. E, işte e, cadı olduğu için yakılan ve onun e, peşinden koşan bir adam var. E, bu çok daha derinlikle anlatılabilirdi. Çok güzel konuya rağmen e, beni tatmin etmeyen bir kitap oldu. E, öyle söyleyeyim. <laughs> Aslında gerçekten e, başlangıçta beni Biraz daha böyle yüksekte tutsaydı o tempoyu çok çok güzel bir kitap olabilirdi. Ve gelelim son iki kitabımıza. Hangisini şey yapsam, anlatsam. Jorge Amado'dan bahsedelim. Kızıl Tarlalar. Ee, bunu da Latin Amerika Edebiyatı grubumuzda okuduk. Ee, bu kitabın seçilmesini çok e, çok sevindim açıkçası. Çünkü ben uzun zaman bunu kitaplığımda bekletirdim ve okumazdım diye düşünüyorum. Ee, düğünle açılan bir kitap. Ee, düğünden bahsettiğinizde aklınıza ne gelir? Eğlence gelir, e, mutlu insanlar gelir ama bu düğün pek de öyle bir düğün olmuyor. E, karanlık bir haber çöküyor ortalarına ve bu haberden sonra topraklarını terk etmek zorunda bırakılan e, insanları görüyoruz. Bu insanlar e, köylerinden şehre gidiyorlar, gitmeye çalışıyorlar. Çünkü artık toprak onu beslemeyecek ve e, bir umut yollara düşüyorlar. Bu yol çok zorlu, e, çok sıcak, kavurucu bir sıcak var, çöl var, e, bir de gemi yolculuğu var, e, pek çok insan var ve çaresizlik diz boyu, çok fazla acı var ve birbirine tutunmaya çalışan, bir arada kalmaya çalışan bir aile var. Ve bu ailenin başına gelenler pek de iç açıcı şeyler olmuyor. Beni gerçekten çok etkileyen bir kitap olduğunu söylemeliyim ve hep hep acı, hep acı şeklinde gidecek diye düşünürken, yani lütfen böyle olmasın diye düşünürken öyle bir e, kurnazlık yapıyor ki yazar, e, olaya e, biraz siyasi tarihle karıştırarak çok güzel çeşnilendiriyor ve Tata çok güzel bir kitap. E, yazarın ilk kitaplarından bir tanesi olduğunu düşünmek ise e, yazara olan saygımı daha da arttırdı. Okuduğum ilk kitabı olmasına rağmen son kitabı olmayacak. Elimde iki kitabı daha var. E, gerçekten okumanızı istediğim diğer bir kitap bu. E, çok beğendim. Acının to- dozunu çok beğendim. Karakterlerin işlenişini, e, iki üç olaydaki o trajik olayın e, kitap boyunca etkisini içimde hissetmeyi çok beğendim gerçekten. Çevirmeni de söylemek isterim. Çok güzel bir çeviriydi. Birkaç yer dışında İpek Gürsoy Manavbaşı Kırmızı Kedi'den çıktı bu arada. Ve gelelim İskandinav Edebiyatı grubumuzda okuduğumuz kitaba, Per Petterson'un At Çalmaya Gidiyoruz'u. Ee, benim durumumdaki Erkekler kitabıyla tanımıştım Pettersson'u ve çok sevmiştim. Ben İskandinav Edebiyatı'nın o duruluğunu, sakinliğini, çok büyük laflar söylemeden de derin şeyler hissettiren o ıssızlığını seviyorum. Ee, Per Petterson At Çalmaya Gidiyoruz'da da bir, bu ıssızlığı bize aslında gösteriyor. Çok soğuk bir yere götürüyor bizi. Ee, orman kokusunu içinizde çekebileceğiniz bir yer burası. E, Trond altmış yedi yaşında ve izdivaya e, çekiliyor. Yalnız yaşamaya başlayacak ve e, eşinin de ölümüyle beraber gerçekten kendini daha e, nasıl diyeyim, Issız değil ama e, hayatına artık farklı bir anlam katarak devam etmek isteyen bir kişi ve Trond'un geçmişine de bakmaya başlıyoruz. Çünkü bazen geçmişimiz bizi bırakmaz ve yaşadığımız anı, bugünü e, öyle bir etkiler ki sanki hiç yaşanmamış ama her gün aynı olayı yaşıyormuşuz gibi hissederiz. Trond'un geçmişini görürken de e, gerek İkinci Dünya Savaşı'nı görüyoruz, gerek e, çocukların o kırılganlıklarını görüyoruz, ailelerindeki sırların olduğunu görüyoruz. E, beni o duruluğuyla çok çarpan kitaplardan bir tanesi oldu bu. E, dediğim gibi sağlam edebiyat, büyük edebiyat kendinize göre okur için, büyük edebiyat için çok büyük laflara gerek yok. Bazen altmış yaşındaki, altmış yedi yaşındaki bir adamın geçmişinde yaşadığı bir e, ata binme hikayesi bile e, sizi heyecanlandırabilir, gözlerinizi doldurabilir. E, ya da e, tomrukların üzerinde e, iki tur attığını düşünmek, o sahneyi gözünüzde canlandırmak bile sizi heyecanlandırabilir. Bu kitap onlardan oldu. E, Petterson'un di-, bir diğer kitabını da önümüzdeki aylarda beraber okuyacağız yine. Lanet Olsun Zaman Nehri'ne. E, onun için de çok heyecanlıyım. Hatta Reddediyorum kitabını da almıştım. E, onu da kendim okuyacağım ve, e, size de anlatmayı çok isterim. Çünkü Petterson'un dilinde, e, çok sakin bir şeyler var. Beni, e, sanki elimde bir kahve içerken, e, gökyüzüne bakarken hissettiğim o ıssızlığı veriyor bana onun dili. Umarım, e, siz de okur ve seversiniz. Mart bu kadardı. <laughs> Yani umarım sizin için daha keyifli bir, bir ay olmuştur. Ben de böyle durgun durgun anlatmışım gibi hissediyorum şu anda bakınca ama dediğim gibi çok güzel kitaplar okudum. Arada kalan kitaplar okudum ama, e, beraber okuduğum arkadaşlarla sohbet edebilmek çok çok keyifliydi. E, umuyorum ki Nisan, Mart ayınızdan güzel geçsin, size neşe getirsin, size umut ettiğiniz, istediğiniz ne varsa versin. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.